Bulamadım Turgut'u.
İyi olmuş. Cehennemin dibine kadar yol var. Mirat, ben seni bekledim konuşmak için.
Ne diyeceksin ki? Hı? Hangi yüzle? Dua et, evimde misafirsin.
Turgut niye delirdi biliyor musun sen? Beni öldürmeye kalkıştı evde biliyor musun? Gırtlağımı sıktı böyle. Niye biliyor musun? Fotoğraflarımızı buldu. Hani on yedi yaşındaydık. Sizin arka bahçede. Piknik yaparken çekinmiştik yani. Onları buldu.
Bana dedi ki, sen hala unutamadın mı Mirat'ı dedi.
Tam bir saçmalık. Seninle aramda hiçbir şey olmadı, olamaz da. Bunu sen de kocan da biliyorsunuz.
Hatırlıyor musun? Piknik yaparken çekinmiştik yani sizin arka bahçede.
Aklını başına topla.
Neden bu kadar vicdansızsın Mirat? Niye bu kadar zalimsin? Niye bu kadar acımasızsın? Ben on üç yaşındaydım sana vurulduğumda. Köşkün bahçesinin önünde abim ağzımı burnumu kırıyordu. Sen tutmuştun elinden. Korumuştun beni. Yaramı sarmıştın. Hatırlıyor musun? Ben o gün vuruldum sana. O günden beri de bir tek an, bir tek saniye vazgeçmedim seni sevmekten. Vazgeçemedim.
Bunları duymak istemiyorum. Bu sevgi falan değil.
Sevgi nedir Mirat Bey? Ha? Ne oldu senin büyük aşkına? Ne oldu Raşel'e?
Fikriye.
Seni hayatım boyunca benim kadar sevecek birisi oldu mu hiç? Her şeyden çok. Herkesten çok. Kendi doğurduğundan bile daha çok.
Saçmalamaya başladın iyice.
Mirat, Allah'ın aşkına, Allah'ın kitabın varsa bir kere, yalvarırım sana bir kere beni dinle. Geçen ömrümün hatırına, giden gençliğimin hatırına bir kere beni dinle. Sen hiç yirmi dört sene boyunca şuranda bir ağrıyla yaşadın mı? Ha? Her gün, her saniye, her nefesinde onu düşündün mü? Asla dokunamayacağını bile bile Bir tatlı sözüne, nefesine hasret. yirmi dört sene boyunca bir balkonda bir insanı bekledin mi hiç?
Bırak Allah aşkına. Senin kalbin bir çöl. Orada dikenden başka hiçbir şey yeşermez.
Yapma. Nasıl dersin? Böyle bir şeyi nasıl söylersin Mirat? Bak ben bütün, bütün bunların içinde, senin gözünde, senin gözünün içine baka baka rezil olmayı göze almışım Mirat. Nasıl söylersin?
İnsan birini gerçekten severse kimseye kötülük yapamaz Fikriye. Her canlıya merhamet duyar. Hayatı bir başka sever. Seninki sevgi falan değil. Zehirli bir hastalık. Deniz'e neler yaptığın ortada. Farz et ki ben senden hoşlanıyor olsaydım bile bu son yaptıklarından sonra gözümde değerin sıfır olurdu. Bak beni iyi dinle. Bu konu hakkında bir daha ne bir ima ne bir laf istemiyorum. Anladın mı beni? Artık aklını başına topla.